Sevgili adaylar, ben Karadeniz Teknik Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Elif Aydoğan Ayaz. Diş Hekimliği Fakültesi'nde eğitime başlayan öğrencilerimiz birinci sınıfta diş morfolojisi dersiyle beraber protetik uygulamalarla tanışıyor. Teorik programınıza paralel devam eden pratik preklinik uygulamalarla öğreniminiz devam ediyor. Dördüncü ve beşinci sınıfta ise klinik ortamında, hasta başında, sorumlu öğretim üyeleri ve araştırma görevlilerimizle beraber protetik uygulamalara devam ediyorsunuz. Hastalarımız bir veya birden fazla dişini kaybetmesi durumunda e, hastalara sabit ve hareketli protezler uyguluyoruz ve bu şekilde hastanın kaybettiği çiğneme fonksiyonu, fonasyon ve estetik gibi fonksiyonlarını geri kazandırmış oluyoruz. Bunların yanında implant uygulamaları, estetik tam seramik ve lamina restorasyonlar, dijital C A D C A M restorasyonlar protez kliniğimizde uygulanan e, güncel tedaviler arasında yer alıyor. Sizleri Karadeniz Teknik Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde görmekten mutluluk duyarız.